Üryan geldim, gene üryan giderim. Ölmemeye elde fermanım mı var? Azrail gelmiş de can talep eyler. Benim can vermeye dermanım mı var? Dirilirler, dirilirler gelirler. Huzur-ı mahşerde divan dururlar. Harami var diye korku verirler. Benim ipek yüklü kervanım mı var? Er isen erliğin meydana getir. Kadir Mevlam noksanımı sen yetir. Bana derler gam yükünü sen götür. Benim yük götürür dermanım mı var? Karacaoğlan der ki ismim överler. Ahu oldu bildiğimiz şekerler. Güzel sever diye isnad ederler. Benim, benim Hak'tan özge sevdiğim mi var?